Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber değişik bir squishy yapacağız. Yeni serimize başlıyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir squishy deneyimi yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi pet şişeyi alıyoruz arkadaşlar. Şu kağıdını çıkaracağız. Yoksa olmaz. Tamam. Gelin bakalım arkadaşlar, sizle beraber tuvalete girelim. Hemen minnacık bir su dolduracağız arkadaşlar. Çok minnak ama. Sizi nereye yaslayayım? Siz şöyle görebiliyor musunuz arkadaşlar? Görebiliyorsunuz. Arkadaşlar minnacık bir su koyacağım. Evet arkadaşlar, şu kadar su yetiyor. Arkadaşlar şimdi gelin. Gelin bakalım. Açtık. Boya katacağız azıcık içine. Siz nerede duracaksınız? Burada durun. Şöyle su şişesi. Siz de burada durun arkadaşlar. Hangi renk yapalım? Mavi olur. Mavi boyamızı alıyoruz arkadaşlar. İçine sıkıyoruz. Şimdi gel, gelin tekrardan ben de. Koşun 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 koşun. Şimdi tekrardan tuvalete geldik arkadaşlar. Sabun ekleyeceğiz. Minnacık. Bir de şuradan sabun alalım. Bu şampuan arkadaşlar. Hem el sabunu katın hem de şampuan katın. Çok işe yarıyor. Arkadaşlar gelin bakalım. Arkadaşlar alamıyorum size. Hı, tamam. Şimdi sizi şuraya koyacağım. Tekrardan kapağını kapatacağım. Çok güzel oluyor arkadaşlar.
Kesinlikle denemeniz lazım. Mükemmel oluyor. Hatta benle beraber yapanlarınız da olur. O kadar güzel oluyor. Çalkalıyoruz arkadaşlar iyicene. Bakın. Çok güzel oluyor arkadaşlar böyle. Denemenizi tavsiye ederim yani. Arkadaşlar mavi boya azıcık karışmaya çalışıyor. Karışamadığı için. Bakın. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Böyle oynayın. Oynadıkça daha da güzelleşecek. Bakın her tarafı köpük ama köpük değilmiş gibi duruyor arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber bir A S M R çekelim mi? Evet artık aşk olan. Bugün sizlerle beraber. Evet arkadaşlar. Dışını temizledim. Dışı temiz artık. Bir dakika ya. Bekleyin arkadaşlar. Şu elim ıslak. Şurayı sileyim, bu ne? Bok gibi gösteriyor beni. Tamam. Arkadaşlar şimdi o iyicene çalkalıyorum. Gerçi siz daha iyi anlarsınız arkadaşlar. Burada azıcık bir boya kalıyor. O boyayı suyla beraber gün geçtikçe karışacak. Tabi her gün böyle çalkalayın yani.
Evet arkadaşlar, artık çok güzel. Şöyle bir şeyimiz var. Arkadaşlar çok güzel oluyor böyle. Bu squishy'yi yoruma en çok hmm, ma mor kalp atana veriyorum arkadaşlar. Mor kalp atın yorumlara. Arkadaşlar yorumlar kapalı olabilir ama ya. Eğer yorumlar açıksa mor kalp atın arkadaşlar. En çok mor kalp atan bunu ona vereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar çok su kattım ya. Tabi siz bu kadar fazla su katmayın arkadaşlar. Gerek yok. Bak bakın fazla su taşıyor bunları. Minnacık bir su katsam yeterli. Bunun part ikisi de gelecek arkadaşlar. Takipte kalın. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Like atmayı, videoyu beğenmeyi, tekrardan abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.